Merhaba sevgili izleyicilerimiz. Bugün yeni videomuzda sizinle zenginlik ve yoksulluk hakkında konuşacağız. Aslında bu videolara ayırdığımız zaman süresi içinde bu kadar geniş bir konuyu bu kadar kısa bir zamana sığdırmak tabii ki mümkün değil. Ama elimden geldiği kadar ana hatlarıyla zenginliğe Hristiyanlık nasıl bakıyor, yoksulluk Hristiyanlıkta ne anlama geliyor ve aslında pratik olarak biz neyin altını çizmeliyiz, neyi önemsemeliyiz, onunla ilgili olarak sizinle sohbet etmek istiyorum. İlk etapta aslında insanlık tarihine baktığımız zaman ticaretin her zaman olduğunu görüyoruz. Bizim bu coğrafyamızda yaşayan uygarlıklardan bir tanesi Lidyalılar. Parayı bulduğunda aslında para hayata geçmiş olmadı. Bütün bunun öncesinde insanlar değişik malzemeleri ticaret için kullanıyorlardı. Daha çok takas yoluyla birisi bir şey üretiyordu, öbürüne veriyordu, alıyordu. E, birlikte bir ticaret yürüyordu. Aslında eski zamanlara baktığımızda eşit yaşamın sürdürüldüğü zaman diliminin o kadar fazla olmadığını söyleyebiliriz. Herkes her dönemde, her millette, her çağda insanlar böyle sıyrılıp çıkmaya, diğerlerinden biraz daha üstün, biraz daha özellikli, biraz daha varlıklı olmaya hep çaba göstermişlerdir. Her konuda olduğu gibi zenginliğe, mal sahibi olmaya, çalışmaya ya da bütün bunların karşısında duran yoksulluğa e, aynı şekilde bakmamız lazım. Baktığımız zaman belli kuralların tabii ki altını çizmemiz lazım. Birincisi, zenginlik kötü değildir. Zenginlik e, aslında bir hedef de olmamalıdır. Fakat zenginlik taşıması bazen ağır bir yük olabilir. Bununla birlikte zenginlik tehlikelidir. Bütün bunların e, ilerisine gittiğimizde aslında zenginlik sadece bu dünya için. Dilimizi çok seviyorum. Çünkü hemen hemen her konuyla ilgili o kadar güzel e, deyimler, atasözleri var ki. Bunlardan bir tanesi ne der? Kefenin cebi yok. Evet, aslında Eyüp de benzer şeyleri söylemişti. Ya da aslında Eyüp'ün söylediğinin üzerine insanlar e, bu sözleri oluşturdular.
Kefenin cebi yok. Evet, topraktan geldik, toprağa gideceğiz. Çıplak geldik, çıplak gideceğiz. Ne oradan buraya bir şey getirebiliyoruz, ne de buradan oraya fiziksel olarak materyal anlamında bir şey götüremiyoruz. Dolayısıyla bu dünya için ama sahip olduğumuz bütün zenginliğin aslında Tanrı'ya ait olduğunu, Tanrı'nın bize verdiği bu varlıkların artık neye sahipsek, hepsinin Tanrı tarafından bize bereketlemek için gönderildiğini, sahibinin O olduğunu hiçbir zaman unutmamamız lazım. Tabii ki en önemli şeylerden bir tanesi de zenginlik, para dediğiniz şey sadece bir araçtır. Ee, hiçbir zaman amaç olmamalıdır. Kutsal kitaba bakarak devam edecek olursak birinci Timoteos altıncı bölüm on yedi ve on sekizinci ayetlere baktığımızda şöyle söylüyor. Şimdiki çağda zengin olanlara gururlanmamalarını, gelip geçici zenginliğe umut bağlamamalarını buyur. Zevk almamız için bize her şeyi bol bol veren Tanrı'ya umut bağlasınlar. İyilik yapmalarını, iyilikten yana zengin, eli açık ve paylaşmaya istekli olmalarını buyur. Böylece gerçek yaşama kavuşmak üzere gelecek için kendilerine sağlam temel olacak bir hazine biriktirmiş olurlar. Biz bu ayetlere baktığımız zaman zenginliğin Tanrı tarafından verildiğini ama asıl zenginliğin o değil, gökte hazine biriktirmek olduğunu görüyoruz. Mesih'i örnek almak e, anlamına geldiğini görüyoruz. Mesih'in bizim örneğimiz olduğunu, yani Mesih kendisinin yoksulluğuyla bizim zengin olmamız için yüce lütfunu sergilemiştir diyor ikinci Korintliler sekizinci bölüm dokuzuncu ayette. Yani aslında yoksulluk dediği şey maddi anlamda bir yoksulluktan bahsetmiyor. Daha genel bir e, kavramdan bahsediyor. Nasıl yoksul oldu? Birçok şey yapabilirdi. Çünkü İsa Tanrı'ydı, birçok şeyi değiştirebilirdi. Fakat bütün bunları değiştirmek, kendi yüceliği için e, kullanmak yerine yüce lütfunu sergiledi. O yoksulluğu seçti, yoksul olmayı, zayıf olmayı, bizim günahlarımızdan dolayı cezalandırılmayı, acı çekmeyi seçti ki biz onun yoksulluğunun üzerinde bir zenginliğe sahip olalım. Tehlikelerle ilgili olarak birinci şey, zengin olan insanların yaşam öykülerini Dinlediğimizde, ki onlar da anlatmayı çok severler. Biz o kadar yoksulduk ki neler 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 yaşadık ama ben şunu yaptım, bunu yaptım, onu yaptım. Şuradan böyle bir kar aldım, şöyle iyi bir yatırım yaptım. İşte görüyorsunuz ne kadar zengin oldum, ben yaptım. Sanırım birinci tehlike budur. Tabii ki Tanrı hepimizin çalışmasını, bereketle dolu bir hayat sürdürmemizi ister. Ama sahip olduğumuz hiçbir şey bize ait değil. İkincisi, zenginliğe güvenmek tuzaktır diyor Mezmur elli ikinci bölüm yedinci ayette. Markos onuncu bölüm yirmi üç ile yirmi yedi arasındaki ayetlerde şöyle kısaca ifade etti. Dedi ki, devenin iğne deliğinden geçmesi zenginin Tanrı egemenliğine girmesinden daha kolaydır. Çünkü siz Tanrı'ya değil, Tanrı'nın dışında başka şeylere güvenmeye ve onunla Tanrı'nın egemenliğine girmeye çalıştığınızda bunu başaramazsınız. Tanrı'nın sözüne baktığımızda maddeciliğin, yani hayattaki anlamın sadece bir şeylere sahip olmak olduğunu e, düşünmeye başladığımızda o zaman gerçekten fikirlerimiz, yaşamımız ve iyi insan mayamız bozulmaya başlıyor. Yine birinci Timoteos altıncı bölüm dokuz ve on arasındaki ayetlerde özetle şöyle der. Zengin olmak isteyenler ayartılıp tuzağa düşerler. İnsanı çöküşe ve yıkıma götüren birçok saçma ve zararlı arzulara kapılırlar. Güzel Türkçemizde yine çok güzel bir ifade var. Çok söz yalansız, çok para ya da çok mal haramsız olmaz diye. Tabii ki her zenginin e, haramla ya da hak etmediği, emeğinin karşılığını almadığı bir şekilde e, bir servete sahip olduğunu söyleyemeyiz. Halk arasında yaygın görüşlerden bir tanesi budur ki insanlar o zenginliğe ulaşmak için tabii ki o hırsla daha acımasız olabilirler. Daha kıskanç olabilirler. Beyaz yalanlar söyleyebilirler. O tutkuyla hayatı ıskalayabilirler. Çünkü yine biz kutsal kitaba baktığımız zaman bütün hikayeyi anlatamayacak olsam da bütün dünyayı kazansan ama kendi hayatını kaybetsen neye yarar? Peki insan bu kadar hayatını bir şeylere sahip olmak için verdiğinde gerçekten anlamlı bir hayat sürdürüyor mu?
Bundan dolayı aslında kutsal kitabın e, genel ilkesi daha çok, yani yoksulluğun altı tabii ki çizilmez. Tanrı bol yaşam vermek için gelen bir Tanrı ama orada çalışmak istemeyen yemek yemesin der. E tabii ki biz, Tanrı bizi işle bereketliyor. İşlemeliyiz, emek vermeliyiz. Hiçbir şey yapmadan bize bol bol gelsin demek e, o da doğru değil. Ama öbür taraftan zenginlik de evet kötü değil, tehlikeli, başka şeyleri var ifade ettik. Bundan ziyade yoksulluk ya da zenginlikten çok aslında önemli olan şey eldekiyle geçinmektir. Biz baktığımız zaman İsa Mesih'in annesinin babasının aslında yoksul olduğunu, fakat çok ağır bir yoksulluk içinde yaşamadıklarını, Yusuf'un bir mesleğinin olduğunu, Yeruşalim'e gidip gelebildiklerini, İsa'nın öğrencilerinden bazılarının varlıklı olduğunu, fakat on ikilerle ortak bir para kutusu kullandıklarını görüyoruz. Yani onlar her şeylerini paylaşıyorlardı. Ki o gelenek elçilerin işleri döneminde de devam etti. Peki İsa sadece yoksullara mı geliyor? Hayır. İsa hasta olan, daha doğrusu kendisine ihtiyaç duyduğunu gören, hisseden, o bilince sahip olan herkesin hayatına gelmek istiyor. Ve biz İsa Mesih'e hayatımızı verdiğimiz andan itibaren hayatımız değişmeye başlar. Çünkü Tanrı'nın önünde, Tanrı'nın gözüyle bakmaya çalışırız. Doğru bir pencereden bakarak doğru şeyleri görebiliriz. Ve onlar bizim yaşamımızı değiştirir. Dolayısıyla tabii ki iş bir berekettir. Emek vermemiz gerekiyor. Terimizi akıtmamız gerekiyor. Çaba sarf etmemiz gerekiyor. Fakat o sadece hayatımızı rahat bir şekilde sürdürebilmemiz için bir araçtır. Araç olmaktan çıkıp bir amaç, bir hedef haline geldiğinde, evet, öyle bir hayat tarzı seçerseniz başarılı olursunuz. Gerçekten zengin olmak isteyen birisi zengin olabilir. Ama hayat gidiyor. Sizin hayatınızdan fazladan bir zaman, enerji, güç, kaynak ne varsa, neye sahipseniz sizden alıp da yaşamayı engelleyen ne varsa bu aslında Tanrı'nın sözüne, isteğine uygun değildir. Peki burada söyleyeceğimiz şey nedir? Tanrı emeğe saygı gösterir. Tanrı dürüstlüğe saygı gösterir. Bizim o şekilde çalışmamızı, o şekilde elimizin işleriyle üretmemizi, tembellik etmememizi ifade eder. Ve aslında en önemli şeylerden bir tanesi, en başta söylediğimiz gibi Sahip olduğumuz şeyleri başkalarıyla paylaşmamız beklenir. Çünkü vermek almaktan üstündür. Aslında biz vermekle Tanrı'nın ne kadar bize güvenebileceğini göstererek onun başkalarına bereket olmak için bizim hayatımıza daha çok vereceğini de, bizim hayatımızı daha çok dolduracağını da söyleyebilirim. Onun için cömertlik, eldekini paylaşmak, eldekiyle yetinmek ama öbür taraftan Tanrı'nın hizmetine destek olmak için kazandıklarını paylaşmak Tanrı'nın yüce bir lütfunun göstergesidir. Dolayısıyla paran yoksa sen hiçbir şeysin. Her şey para. E, parayla herkes satın alınır. Parayla her şey çözülür gibi bazı beylik laflar vardır. Bunların hepsi yalandır. Yani külliyen yalan olduğunu söylemesek de paranın bazı noktalarda, varlıklı olmanın bazı noktalarda faydalı olabileceğini söylesek de aslında varlıklı olmak, gerçek zenginlik Tanrı'yı tanımaktır. Gerçek zenginlik Tanrı'yla birlikte yürümektir. Gerçek zenginlik ona güvenmektir. Çünkü göğü, yeri, dünyadaki her şeyi yaratan, her şeyin sahibi olan Tanrı'yla dostluk en büyük zenginliktir. Dolayısıyla biz bu programımızda olabildiği kadar sadeleştirip, olabildiği kadar nasıl baktığımızı ifade etmeye çalıştık. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Lütfen izlemeye devam edin. Paylaşın, beğenin ve sorularınızı, yorumlarınızı lütfen esirgemeyin. Sizin için dua da etmek istiyoruz. Dua konularınızı da bizimle paylaşın. Tanrı sizi korusun, kutsasın ve bereketlesin.